Nitelikli dolandırıcılık suçunda denetimli serbestlik durumu. Nitelikli dolandırıcılık suçunun infazı 1/2 dedik. Tamam, onu net bir şekilde anlattım. Denetimli serbestlik durumu da şu. Nitelikli dolandırıcılık suçunda işlenilen suçun tarihi 2020 yılının 3. ayından önce ise denetim süresi 3 yıl. Lakin bu suç 2020 yılının 3. ayından sonra işlendiyse denetim süresi 1 yıl. Ve izin yok. Kapalı cezaevine geçildikten sonra direkt açık cezaevine geçiş oluyor. İzin durumları 31 Temmuz'a kadardı. Nitelikli dolandırıcılık suçunun nasıl meydana geldiğini net bir şekilde anlatayım size. Bu suçlarda şöyle bir durum oluyor. Sosyal medya üzerinden bahis dolandırıcılığı durumu olabiliyor. Kripto para dolandırıcılığı olabiliyor. Forex dolandırıcılığı olabiliyor. Forex ile ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Bunu biliyorum. Ayrıca araç kiralama dolandırıcılığı oluyor. Büyük şirketlerin isimlerine benzer şekilde isimler icat edip kafalarınca bu suçu işleyen kişiler bu şekilde sözde araç kiralama firması gibi gözüküyorlar. Ona istinaden kişilerden depozito buna benzer paraları alıyorlar ve parayı da kendi IBAN numaralarından, kendi resmi hesaplarından almıyorlar. Bu suçu gerçekten işleyen kişiler. Birisini veya birilerini kandırıyorlar. Onlar da şu şekilde kandırıyorlar. Onu da net bir şekilde söylüyorum. Sizin kartınızı alacağız. Size kartınızı kiralayın. Size her ay şu kadar, şu oranda komisyon verelim veyahut şu oranda prim verelim şeklinde kişilerin kartlarını kiralıyorlar. Sakın diyeyim ama sakın, net bir şekilde söylüyorum bunu. Sakın kartınızı kimseye vermeyin, kartınızı kimseye kiralamayın. Çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Ve bu kişiler şu şekilde oluyor. Kartınızı kiralayacağız, size ona göre belirli primler ödeyeceğiz veya komisyonlar ödeyeceğiz şeklinde getiriyorlar sizi kafeye. Bir kişi, adı sanı belli olmayan bir kişi geliyor. Bir iki kişiyle birlikte kafeyi oturtuyor. O şekilde zaten bu gerçekten nitelikli dolandırıcılık suçun kartları alan kişiler öyle bir şeytani kandırma hileleri var ki ben de anlayamıyorum. Yani hani hepimiz kandırıldık. Hani bu döneme kadar dolandırılmadım diyen, yani ya kandırıldığımızda belli paralarımız alındığında yine dolandırılma durumu meydana geliyor. Bizi bile kandırıyorlar. Profesörleri kandırılıyorlar. Yani yaşadığımız durumlar bunlar. O sebeple aklı melekeleri yerinde olan kişiler nasıl dolandırılır falan şeklinde demeyeceksiniz. Öyle bir ruh hali ki en net şekilde yani en adı sanı belli olmayan, hani yüzüne bakılmayacak kişi dersiniz. Hiçbir şey demezsiniz. Yani hiç beklemediğiniz seviyelerdeki insanları kandırabilirler. Gülünecek bir durum değil. Bunun hani nasıl oldu, nasıl dolandırıldı, şey bu nasıl yapar, bu nasıl dolandırılır şeklinde saçma sapan hiç şeylerde bulunmayın. Benim sizden ricam, çünkü bu durumları hani yaşayan bilir. O sebeple olaya geliyorum. Ondan sonrasında kişi geliyor. Bir iki kişi kafede oturuyorlar, anlatıyorlar durumu. Kartını verecek kişiye. Bu şekilde komisyon vereceğiz şeklinde. O kişinin kartını alıyorlar. O kartı aldıktan sonra belirli işlemlere başlıyorlar o kişiler. O işlemler işte dediğim gibi şimdi banka kartları kullanıldığında zaten bu suç meydana geliyor. Araç kiralama dolandırıcılık, kripto dolandırıcılık, forex, buna benzer bahis kuponu dolandırıcılığı. Gerçekten dolandırıcılık suçunu işleyecek kişiler alıyorlar başkalarının kartını kandırarak ondan sonrasında açık hattan veya patates hat olarak da geçiyor. Savcılık iddianamesinde bunu da okumuştum. Açık hat veya patates hat. Açık hat veya patates hat satmak da yasak. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Hani bulunmuyor. Açık hat veya patates hat satan kişileri Hani bu şekilde ya bunlara iştirak veya çok ağır bir şekilde cezalandırılması gerekiyor. Bu suçun işlenmesine çok büyük ayak oluyor o kimler satıyorsa o işi. Çok büyük yaptırım gelmesi gerekiyor hani bu yapan kişilere. O kişiler de bu açık hatlardan falan çoğunlukla veya kendi üzerlerine kayıtlı hatlarla değil, kişileri arayarak buna benzer araç kiralama dolandırıcılığı, bahis kupon dolandırıcılığı, kripto dolandırıcılığı, forex, buna benzer durumlarla kendi üzerine olmayan kartlarla birlikte kişileri dolandırıyorlar. 1-2 aylık süreç içerisinde o paralar o karta yatıyor. O karttan zaten banka ATM'sinden çekiyorlar. Banka ATM'sinden çektiklerinde de çoğunlukla zaten bilirkişi raporlarında görürsünüz. O kişiler direkt kendilerini açık ederek değil. Üzerlerine ya kapşonu giyiyorlar ya maske takıyorlar. Belli olmuyor. Aslında son incelediğim soruşturma tutanaklarının cisminden biraz hani vücudundan belli olma durumları meydana gelebiliyor. Lakin hani bilirkişi raporunda bu durumlar meydana çıkmayabiliyor. O şekilde bu işlemleri yapıyorlar. Ondan sonrasında bu durumdan dolandırıldığını anlayan kişiler ilgili zaten onlara IBAN numarası veriliyor. İlgili IBAN numarasıyla birlikte ben bu tarafa parayı gönderdim, bu IBAN'ı. Bu IBAN sahibinden ve beni dolandıran kişilerden şikayetçiyim şeklinde beyanda bulunuyorlar. Şikayette bulunuyor en yakın polis karakoluna veya yetkili Cumhuriyet Savcılığına. Ondan sonrasında Cumhuriyet Savcılığı gerekli işlemleri başlıyor. Nasıl başlıyor? Bilişim Suçları Bürosu'na yazıyor. Gerekli IBAN numarası varsa vardır zaten. Bu IBAN numarası kimin üzerine ait? Bunun bize bizzat TC'sini gönderin şeklinde ilgili bankaya yazıyor. Ondan sonrasında Bilişim Suçları Bürosu'ndan oradaki araştırmada şu araştırma olur. Bu telefon numarasını da verir. Hani suçtan zarar gören kişi, soruşturma evresinde şikayetçi kişi. O telefon numarası kimin üzerine kayıtlı? Çoğunlukla o telefon numarası o gerçekten o suçu işleyen kişinin üzerine olmuyor. Ya başkasının üzerine oluyor veya açık hat veya patates hat oluyor. Açık hat eşittir patates hat. O şekilde söylüyor. Ondan sonrasında telefon numaralarından kişiler bulunamayabiliyor. Veya diğer ihtimal HTS kayıtlarında o telefon numarası bulunsa bile o telefon numaralarının kimlerle iletişimde olduğu da tespit edilebilir. Yani o iletişim halinde olan kişiler de önemli. Ona göre HTS raporları çıkar. Zaten gerekli bilgiler Bilgi Teknoloji Kurumu'ndan talep ediliyor zaten. Siber Suçlar Birimi bu şekilde araştırma yapıyor. Ondan sonrasında Sayın Savcılığa gerekli bu suç işlediği iddia edilen, yani banka kartı kimin üzerine ise, IBAN numarası kimin üzerine ise o kişinin TC'si geliyor. TC'si geldikten sonra o kişi bulunuyor. O kişi bulunduktan sonra gerekli ifadesi alınıyor. Birden fazla kişiyi dolandırdıkları için ve birden fazla kişi şikayette bulunduğu için farklı farklı zamanlarda ne kadar şikayetçi varsa 10 tane diyelim veya 5 tane diyelim, 10 farklı zamanda veya 5 farklı zamanda veya aynı zamanlarda farklı farklı dosyalar için ifade veriyor. Ondan sonrasında durumları anlatıyor zaten. Şüphelinin zaten çoğunlukla verdiği savunma şu. Ya ben kartımı kişilere komisyon aracılığıyla veya o zaman paraya ihtiyacım vardı ve bu şekilde verdim diyebiliyor. Bu şekilde yaşanılan durumlar oluyor. Bu suçu kesinlikle ben işlemedim. Hani bundan kesinlikle para çekmedim. Herhangi bir şey almadım şeklinde. Gerekirse hani banka ATM kayıtlarına veya HTS kayıtlarına bakılabilir şeklinde söyleyebiliyor. Bunu söyleyebilir mi? Bunu Danışmanlık alırsa söyleyebilir. Çünkü hani banka kayıtları, ETS kayıtları çok hani bildiği durumlar değil. Ondan sonrasında savcılık ayrıca şey de istiyor. O kişinin ifadesi alınan kişinin fotoğraf kaydı ve belli hani parmak izi veya örnek yazı istiyor ondan, mesela yazı yazmalarını istiyorlar. Ve bu durumlar çoğunlukla hep polis karakolunda yapılır. Savcılık böyle tutuksuz dosyalarda gelip de çoğunlukla şüphelinin ifadelerini almaz. Polis karakoluna emreder, kolluk kuvvetleri gerekli işlemleri yapar. Zaten şöyle bir durum oluyor. Suçtan zarar gören kişinin bulunduğu il farklı bir yerde olduğu için, örnek veriyorum nerede? Ankara'da diyelim. Suçtan zarar gören kişinin yeri Ankara'da. Suçu işlediği iddia edilen banka ATM kaydı üzerine olan kişinin de adresi Diyarbakır'da diyelim. Ankara Cumhuriyet soruşturma yürüten Ankara Cumhuriyet Savcılığı Diyarbakır Savcılığına talimat yazısı yazıyor. Şu şekilde, hani bu kişi sizin bulunduğunuz yetki alanında, bu sebeple talimat dosyasıyla ifadesini alıp bize gönderilmesini hani Sayın Savcınıza talep ederiz Sayın Savcım şeklinde. Bu şekilde gerekli entegrasyonlar sağlanıyor. Zaten kişinin ifadesi talimatla alınıyor o sebeple. Talimatla esas dosya arasındaki farkı anlayın. Talimat dosyası yargılamayı yapan asıl dosya değil. Yargılamanın asıl yapıldığı mahkemede veya savcılıkta sizin adresiniz farklı bir şehirde olduğu için sizin ifadeniz usul ekonomisi gereği talimat dosyasıyla alınır. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bir dosya, siz İstanbul'daysanız, Antalya'daysanız, farklı bir yerdeyseniz oraya bulunduğunuz yerdeki talimat savcılığı aracılığıyla, talimat dosyasıyla ifadeniz alınır, gönderilir. Bu şekilde işlemler olur soruşturma evresinde.